Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizin şirketiniz, sizin markanızın direkt olarak reklamını yapan, yani reklam videosunu hazırlayan bir web sitesiyle tanıtacağım. Bu web sitesinin adı, hemen bakıyorum, Waymark. Geldim, Waymark yazdım buraya. İlk çıkana tıklıyorum. Tıklamadan önce eğer abone değilseniz şuradan bir yerden abone olursanız çok sevinirim. Waymark AI Video Creator. Girdim buna. Sağ tıklıyorum. Türkçe diline çevir. Bakın, yerel satış için AI ile oluşturan video. Bunu nasıl yapacağız? Ben buraya demoyu deneyin deyip kendim girişimi sağladım. Daha sonrasında burada siz şirketinizin ismini girmeniz gerekiyor. Şuradan yani nasıl kayıtlıysa Google haritalara, Instagram haritalara ya da yani herhangi bir yere nasıl kayıtlıysa o şekilde girin. Buraya Turkey yazın. Daha sonrasında search diyorum. Search dedikten sonra burada bizim şirketimiz çıkacak. Hangisi sizinse ona tıklayın. Ben buradan use diyorum. Ve şu an görselleri, infoları ve daha fazlasını kendi verisine, datasına bunu alıyor. Yani görsel, logo, metin, hani web sitesinin neyle alakalı olduğunu alıyor. Ya bunu yapabilmeniz için web sitenizin olması şart bence. Çünkü bütün verileri oradan topluyor. Ya da web siteniz yoksa Google haritalara kayıtlı bir adresiniz varsa şirketinizle alakalı, onu yazdığınızda, zaten ismi yazdığınızda direkt olarak karşınıza çıkacaktır. Burada diyor ki hani video ile istediğin ne? Ne istiyorsun videodan? Ne görmek istiyorsun? Ya nasıl bir şey yapayım? Bu yapacağımız videoyla da Google reklamlarında, daha sonrasında Facebook reklamlarında bu videoyu kullanabilirsiniz. Burada ölçeklendirme var ve saniye var. Ben 30 saniyelik yapacağım. Burada isterseniz 15, 6 saniye, 15, 10 ve 6 saniyede mevcut. Ya burada eğer dilerseniz Reels hikaye olarak da yani dikey formatında kullanabilirsiniz. 15, 10 ve 6 saniye şeklinde ve 30 saniye normal diyorum. Ve buradan Şöyle Google SEO'da yükselmek için bizi tercih edin dedim. Yanlışlıkla Generate'e bastığım için yazdığım şeyi algıladı. Burada şey de var. Hani nasıl gözüksün? Profesyonel, komik, ilham verici, laid back ne demek onu bilmiyorum açıkçası. O yüzden size bir şey söyleyemem. Buradan nasıl bir hava vermesini istiyorsunuz? Onu yazabilirsiniz. Ben professional dedim. Tekrar bir generate dedim. Çünkü biraz önce yanlışlıkla enter'a tıklamıştım. Bakın burada benim için videoyu şu an hazırlıyor. Hep beraber bekliyoruz. Buraya istediğiniz başka bir şey de yazabilirsiniz bu arada. Yani neyle alakalısı? Diyelim ki siz satış yapıyorsunuz. İşte evcil hayvan ürünleri. Buraya evcil hayvan ürünlerinde kalitemiz 1 numara yazarak ve eğlenceli seçeneğine havasını vererek buradan generate video diyebilirsiniz. Bakın şu an oldu. Bakın böyle bir video hazırladı. Videodaki görselleri Instagram'dan almış post olarak, daha sonrasında web sitesinden almış, logomu almış, iletişim bilgilerimi almış, her şeyi almış. Gayet güzel bilgileri alması ama diyelim ki ben o postları sevmedim, yani görüntüsünü, gelmesini falan. O zaman ne yapacağım? Şuradan edit kısmına geliyorum ve editle kendim burada bunu değiştirebiliyorum. Şuradan şöyle gidelim. Mesela burada ki görseller Instagram post görselleri. Geldim. Ben buna tıklıyorum. Diyorum ki ben bunu beğenmedim. Ben buna başka bir şey istiyorum. Farkındaysanız bütün verilerimi dediğim gibi almış. Yani ne paylaştıysam bu zamana kadar mevcut. Daha sonrasında bunları şu şekilde değiştiriyorum. Burada yazılarımı da değiştirebilirim. Mesela ilerleyelim, ilerleyelim. Şöyle.
Bunu tam ekran yapabilir miyiz acaba? Bakıyorum. Geldim buraya. Buradan stok fotoğraflardan da görsel kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunu aldım ben. Back diyorum. Tekrardan back dedim. Şuradan edit diyeyim. Fill komple olsun. Burada rengini de değiştirebiliyorum. Buradan zoom'la da bunları değiştirebiliyorum. Neresinin gözükmesini istediğimi karar verebiliyorum. Bu şekilde burada değişiklikler de yapabiliyorum. Finish dedik. İnşallah değişmiştir. Değişmemiş. Çünkü finish demeden ben yanlışlıkla çıktım. Bu şekilde videolarınızı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sizin marka renklerinizi kullanıyor. Yani buradan marka renklerinizin <clears throat> istemiyorsanız farklı bir renkte kullanabilirsiniz. Bu şekilde umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.